Evet kalk kalk kalk.
Ne oldu amirim? Yoksa kertenkeleyi mi yakaladınız?
Bir saat sonra uyandır demedim mi lan ben sana?
Evet amirim dedi.
Uyuya mı kaldın lan yoksa?
Olur mu amirim ya? Ben sadece gözlerimi dinlendiriyorum burada. Ne uyuması?
Niye uyandırmadın?
Amirim çok tatlı uyuyordunuz. Ben uyandırmaya kıyamadım.
Ne oldu oğlum arabaya? Benzin mi bitti?
Ha yok amirim, ben kapattım onu.
Oğlum sen manyak mısın? Dondu lan burada.
Amirim yani devletin malı ziyan olmasın diye kapattım ben onu.
Ulan amirini şimdi ha. Niye kapatıyorsun lan? Oğlum bana amirim amirim deme lan.
Tamam demem amirim. Peki ne diyeyim?
Hiçbir şey deme. Kapa çeneni. Anlaşıldı mı? Cevap versene lan.
Amirim ağzını açma dediniz. Nasıl cevap verebilirim acaba ağzımı açmadan?
Ay yapacağın işe senin. Git lan şuradan pastaneden iki tane çay kap gel. İçimiz ısınsın.
Emredersiniz amirim.
Tamam tatlım, ağlama artık ama. Lütfen. Yenisini alırız, ağlama.
Hayırdır Betül Hanım? Ee, bir şey mi var? Niye ağlıyor çocuk?
Uçurtması tellere takılmış, onu ağlıyor hocam.
Ah be evladım. Bir uçurtma için ağlanır mı ya? Gideriz alırız şuradan sana yenisini.
Ben de dedim ama dinletemedim ki.
Niye?
Onu bana annem almıştı.
Annen nerede senin?
Gitti. Hadi Betül hadi hızlı.
Tamam yapacağım abi tamam.
Hadi Betül az daha dayan.
Tamam abi tamam abi.
Azıcık daha dayan abicim. Hadi Betül. Az daha Betül. Çok az kaldı.
Abi takam.
Boş ver. Başka alırız.
Annemin hatırası lütfen lütfen lütfen.
Ne o? Yoksa yine kaçmaya mı çalışıyorsunuz siz?
Betül Hanım şunu bir tutar mısınız?
A Ho- hocam. Ama çok tehlikeli.
Al bakalım beyefendi.
Allah razı olsun hocam. Bir an için ödüm koptu.
Sana kavuştum ya, gerisi önemli değil.
Ne dediniz hocam?
Yok bir şey. Çocuk uçurtmasına kavuştu ya, gerisi önemli değil diyorum. Delikanlı. Adın ne bakalım senin?
Ahmet.
Ahmet. Annen nereye gitti Ahmet?
Bilmem, kardeşimi de alıp gitti. Ben kardeşimi özledim.
Doktor hanım hastamız bekliyor.
Geliyorum.
Tamam Betül Hanım. Ben götüreyim çocuğu, bir evini bulayım bakalım. Derdi neymiş? İyi günler Betül Hanım.
İyi günler.
Al sıkı sıkı tut. Sakın kaçırma. Hadi yürü bakalım Ahmet.
Günaydın.
Günaydın.
İki tane çay verir misin?
Çay demlenmedi, birazcık bekleteceğim.
İyi.
Evet.
Sen ne laf anlamaz adamsın ya. Kaç kere sana benim peşimi bırak dedim. Senin gibi biriyle ne işim olabilir ki benim? Ezik tip.
Sevdiğimiz için aşağılandık. Sevdiğimiz için hor görüldük. Anasını satayım ben böyle dünyanın ya. Kimse beni sevmiyor. Herkes bana laf sokuyor. Gelen vuruyor, giden vuruyor. İnsan değil miyim ben ya? Reva mı bunlar bana? Ulan senin hanım. Çok pis kalbimi kırdım. Bir daha seni sevmeyeceğim. Zaten Levent kim ki? Ezik. Ezikim ben.
İyi misin? Çok özür dilerim.
İyiyim. İyiyim. Gayet iyiyim.
Yalan söylüyorsun.
Nereden anladın?
Aşk acısı böyle yapar adamı. Gözlerinden anlaşılıyor.
Gerçekten mi?
Ah, ah. Çeken bilir. İmkansız aşk mı? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İmkansız aşk diye bir şey yoktur.
Nasıl yok ya? Nefret ediyor benden. Ezik dedi bana. Burada dedi.
Ne demişler? En büyük aşklar nefretle başlar. Sen seviyor musun kızı?
Ya bu dünyada ondan daha değerli hiçbir şey yok benim için.
O zaman pes etmek de yok. Ben gidiyorum şimdi çaylara bakıp geliyorum. Seninle oturup konuşuyoruz. Pes etmek yok, tamam mı? Pes etmek yok.
Pes etmek yok, pes etmek yok diyorsun da. Pes etmek yok. Pes etmek yok.
Nerede bu? Nereye kayboldu?
Aa, salak çay almadan geliyor.
Nerede lan şeyler?
Ya boş verin çayı şimdi amirim. Çok daha büyük bir şey oldu.
Ne oldu lan, kertenkeleyi mi gördün?
Amirim farkında mısınız? İki lafınızdan bir tanesi yine kertenkele. Yani Hale yengenin yerinde ben olsaydım sizi çoktan boşardım yani.
Lan zevzek zevzek konuşma. Ne oldu?
Size çok önemli bir şey soracağım ama çok iyi düşünüp cevap verin. Çünkü buradan artık geri dönüş yok. Hayatta sizin için en önemli şey nedir? Kertenkele mi yoksa karınız mı?
Yani cevap vermek zorunda mıyım? E, karım tabii.
İşte doğru cevap. O yüzden evliliğinizi kurtarma yoluna gideceğiz amirim. Şimdi siz unutun kertenkeleyi. Kertenkele zaten burada. Hiçbir yere kaçmaz. Çünkü neden? Kardeşi burada. Siz Hale yengenin yanına gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ya benim için artık kertenkele bitmiştir. Görev mi? <laughs> O da ne? Boş ver diyorsunuz. Ben de sizi arada sırada arayıp taciz ediyorum. Amirim kertenkele diyorum. Amirim görev diyorum. Siz de bana diyorsunuz ki oğlum ben burada karımla baş başa bir yemek yemeyecek miyim? Hadi oradan biraz da bensiz çözün. Bana ne diyorsunuz? Telefonu kapatıyorsunuz. Ne oluyor? Hale yenge de size ikinci kez aşık oluyor.
Lan Levent, pastanede ne oldu lan sana?
Oğlum birden beynin açılmış bal kaymak falan mı yedin sen?
Durun durun amirim. Asıl balık kaymak şimdi geliyor. Siz kertenkeleyi aramaktan vazgeçmiş gibi yapınca ne oluyor? Kertenkele de ortamı boş buldum nasıl olsa oh diyor, rahatlıyor. Ve üst üste hatalar yapmaya başlıyor. Biz de şıp diye yakalıyoruz mahlukatı. <laughs>
Gel lan buraya, gel öpeceğim seni, gel. Koçum benim be. Oğlum bana bunlarla gel işte be. Aferin lan. <laughs>
Gel bakalım Ahmet Efendi.
Oğlum neredesin? Ara ara canım çıktı.
Vallahi Ahmet'in bir suçu yok ya. Uçurtmayı tellerden almamız biraz zaman aldı.
Hocam kusura bakmayın böyle selamsız sabahsız lafa giriverdim.
Önemli değil evlat, candır. Boş ver. Ahmet. Ya hadi sen git birazcık şu uçurtmanı uçur da biz babanla konuşalım ha. Hadi dikkat et, taktırma yine tellere.
Hayırdır hocam, bir sıkıntım var?
Ya kusura bakmayın, haddim olmayaraktan soracağım ama. Ahmet annesinin kardeşini de alıp gittiğini söyledi. Ağlıyordu. Ne oldu, bir şey mi var?
Ben de üzülüyorum ama kadere karşı gelinmiyor.
Hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Uzun zamandır işsizim. Borç gırtlağa dayandı. En son kredi kartı borcu yüzünden eve haciz gelince küçük kızımı da alıp baba evine döndü. Ahmet'i de alacaktı ama ben oğlumdan ayrılmam dedim.
Oo Semihciğim. Çok şık olmuşsun yine.
Mersi bir tanem. Sen de yakıyorsun ortalığı. Ha? İnsan gözlerini alamıyor senden.
Sen var ya lisede de aynıydın. Ağzın hep böyle iyi laf yapardın.
<laughs> Sen de sivilceli, suratsız cimcimenin tekiydin. Yanlış hatırlamıyorsam dişlerinde de tel vardı.
Ya sus, hatırlatma.
Biraz daha gül bakayım. Ne güzel olmuş. İyi ki taktırmışsın. İnsan sana bakınca bir tuhaf oluyor.
Aferin kızım. Aferin.
Tülin sen ne yapıyorsun burada?
Baksana şunlara. Hadi Ferruh yürü. Ortamı bozmayalım.
Tülin ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Şu Beyoğlu'ndaki iş anlarından birinde bir kiracı var. Üç aydır kira falan ödemedi Tülin. Avukatlarla buluşacağım, gidip konuşacağım artık.
Geç mi gelirsin?
Vallahi bilmiyorum, duruma göre bakacağız işte.
İyi, güle güle.
Asmaldık.
Melis'ciğim.
Söyle canım.
Sen Kara Faruk'u tanıyor musun?
Kara Faruk mu? Yo.
Hadi ya.
Yani tek bildiğim Zehra'yı kurtaran gizemli bir kahraman oldu.
Oo, muhabbet koyu galiba.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Sürpriz.
Semihciğim bizim ofiste işlerimiz var. Ofise gitmemiz gerekiyor.
Hiç boşuna direnme. İtiraz kabul etmiyorum. Hem ofisteki işleri Selin halleder. Değil mi Selin'ciğim?
Ee, tabii.
Kalk kalk kalk.
Kertenkele öldü vallahi billahi.
Ne uyudum be?
Ne oluyor lan, basıldık mı?
Sus. Öğlen oldu be oğlum. Uyansana artık. Ne uykusu bu?
Ya kardeşim var ya, rüyayı öyle bir yerinden böldün ki tekrar dalıp göresim var biliyor musun?
Vallahi Şevket sana benim de buradan bir dalasım var şimdi ha.
Tamam oğlum be, sakin ol. Ne yaptın?
Sabah sağlık ocağına gittim.
Harbi mi lan? Söyledin mi?
Ama söylememek için zor tuttum kendimi.
Oğlum ne gıcık bir adamsın ya. Ya söyle gitsin be kardeşim, ne olacak? Yıllarca görmediği abisine ele mi verecek kız ya?
Olmaz Şevket. Olmaz. Daha erken oğlum. Komiser Ünsal bu işin peşini bırakmamıştır daha. O ne yapacak, ne edecek, kaşıyacak bu yarayı görürsün. Bir de deli Kenan manyağı var. Kızın kardeşim olduğunu öğrenirlerse bir zarar verirler diye korkuyorum be.
Yok oğlum, deli Kenan'dan bir cacık olmaz. Zaten seni öldü biliyor.
Öyle böyle değil abi. Onun kafa gidip geliyor. Belli olmaz onun ne yapacağı.
Allah razı olsun hocam. Bir an için ödüm koptu.
Sana kavuştum ya, gerisi önemli değil. Ama biliyor musun Şevket? Şöyle doya doya bir kardeşim deyip boynuna sarılasım geldi ya.
Keşke yapaydım be oğlum.
Neyse.
Nereye?
Bir Zehra'ya bakacağım.
Dur ben de geliyorum.
Ya yok gelme sen, gelme.
Ne gelme gelme, ne gelme gelme ya. Mahalleye çıksam ortalıkta görünme diye fırça yiyorum. Burada kalınca mantara bağladın yatıyorsun malak gibi diye fırça yiyorum. Ha ben ne insanım ya?
Ya tamam Şevket az bir şey daha dayan. Ben sana güzel bir iş bağlayacağım abi.
İşimi alacaksın?
Zehra'nın şoförü olacaksın.
Ş- şoförü, Zehra'nın şoförü. Ne alaka lan? Nasıl? Yoksa bu da bir kertenkele planı bana.
Ya yok bu oğlum, ne kertenkele planı ya. Deli Kenan falan deyince aklıma geldi. Kızı bir kere kaçırdı. Şimdi bir daha bir şey yapmaya kalkar falan. Sen göz kulak olursun hem.
Bak bakayım gözlerime bir.
Hayırdır, ne var?
Kıvırıyorsun gibi geliyor. Ulan bunca yıllık kardeşini mi yiyeceksin ben? Delikanlı melikanlı ayak yapıyorsun. O Semih zırta bozu rahat at koşturmasın diye beni oraya bağlıyorsun değil mi?
Ya ne Semih'i bu oğlum? Allah Allah, Semih kim be? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Semih diyor bana. Ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Beni yiyecek.
Hadi hadi sen biraz dur burada.
Ee, Ziya Hocam.
Selin Hanım merhaba.
Ee, merhaba.
Zehra Hanım evde mi acaba?
Ee, yok işte.
İşte. Arabası burada.
Taksiyle gitti.
Taksiyle. Semih Bey buradalar mı peki?
Semih mi?
Hı hı.
Bizim Semih.
Evet evet bizim Semih.
Ay ne bileyim canım nerede? Neyse sonra görüşürüz. İyi günler.
Bu işin içinde bir iş var ama. Hadi bakalım.
Sürpriz. Hatırladın mı burayı?
Hatırladım tabii canım. Hatırlamaz olur muyum? Çok büyük sürpriz oldu bana.
Bırak numarayı. Hatırlamadın değil mi?
Aa.
Burası ilk çıktığımızda geldiğimiz kafe.
Aman Semih duyan da bir şey zannedecek. Alt üstü bir tane kahve içtik, hepsi bu.
Sahi biz niye ayrılmıştık seninle ya?
Senin kız arkadaşın olduğunu öğrenmiştim.
He. Bak, şu masada oturmuştuk. Gel. Gel, gel.
Sen nereden hatırlıyorsun bunları ya?
Buyurun efendim.
Mersi. Efendim?
Zehra Hanım neredesiniz acaba?
Selin'le işteyiz.
Bence hiç yalan söylemeyin Zehra Hanım. Selin Hanım biraz önce yanımdaydı çünkü. Semih'lesiniz değil mi?
Evet.
Nerede olduğunuzu mesaj atın, hemen geleceğim.
Ne münasebet canım, ne gerek var?
Bakın Zehra Hanım, ben bu işten çok sıkıldım ha. Yani şu sahte evlilik mevzusundan. İsterseniz vazgeçelim.
Tamam, ben şimdi kapatınca mesaj atıyorum.
Tamam, bir yere kımıldamayın, geliyorum.
Ziya Hoca mı?
Evet, buraya geliyor.
Yoksa bizi kıskanıyor mu?
Ne alakası var canım, niye kıskansın?
E o zaman niye yalan söyledin?
Ne yalanı?
Selin'le işteyim dedin.
Ne bileyim, birden panik oldum. Semih, buradan gitsen iyi olacak.
Ne yapacak, dövecek mi beni?
Semih, lütfen benim için.
Semih nerede?
Ay, Zehra ile çıktılar. Zehra'ya sürpriz yapacakmış.
Boş ver tatlım, sıkma canını. Asıl sürprizi Zehra'ya biz yapacağız. Bak şimdi iyi dinle beni. Bugün dedenin rutin doktor kontrolü var. Dedeni doktora sen götüreceksin.
Hayal görüyorsun galiba anneciğim. Ya dedem Zehra'dan başkasıyla hayatta doktora gitmez.
<laughs> Zehra'yı bana bırak. Sen dedenle ilgilen yeter. Anladın değil mi Melis?
Ay anladım anne.
İnşallah.
Merhaba. Semih nerede?
Gitti.
Zehra Hanım, bu yaptığınız size hiç yakışmıyor.
Nedir bana yakışmayan? Altı üstü bir arkadaşımla kahve içtim o kadar.
Bana yalan söylediniz.
Bunu yapacağınızı biliyordum da ondan.
Bakın Zehra Hanım, size son kez soracağım. Semih'le aranızda bir şey mi var?
Kaç kez söylemem gerekiyor? Yok dedim ya.
Madem yok, niye gitti o zaman?
Ben istedim. Hem olsa ne olacak? Size hesap mı vereceğim ben ya?
Zehra Hanım, bunu size daha önce de söyledim. Siz benden bir şey istediniz. Ben de dedenizin hatırına bunu kabul ettim. Ama beni küçük düşürmeye devam ederseniz bu sahte evlilik oyununa devam etmeyeceğim, bunu bilin.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Hayır, tehdit etmiyorum. Sadece artık bunları kaldıramayacağımı söylüyorum. Kusura bakmayın ama benim de bir itibarım var.
Haklısınız. Siz kusura bakmayın. Ee, ben daha dikkatli olacağım.
Ya tamam, özür dilerim. Ben de bazen tutamıyorum kendimi. Yani kaptırıyorum bu oyuna. Ya nasıl davranacağımı bilemiyorum açıkçası.
Bana da oluyor. Geçen gün ben de oyuna kendimi kaptırıp Seval'le sizi gördüğümde nasıl sinir olmuştum hatırlasanıza.
Eh, arada güzel şeyler de olmuyor değil yani.
Hocam gerçekten size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Benim için bir sürü şeye katlanıyorsunuz.
Şu hocam demeyi bırakırsanız iyi olur bence. Ya şu deli Kenan yine sabah evin etrafında dolanıp duruyordu ya manyak.
Ne istiyor benden bu adam ya? Geçen gün de ofise geldi. Birlikte iş yapalım falan diyor. Anlamadım gitti.
Lakabı deli işte. Ne yapacağı belli olmuyor.
Eniştemden koruma mı istesem?
Ee, yok. Eniştenizin adamı değil de acaba diyorum Şevket'e sizin yine sizli oldu. Pardon. Şevket'i senin yanına hani yardımcı olarak falan versek mi? Hem seni korur hem de benim sende aklım kalmaz. Haberim olur yani.
Bilemedim, becerebilir mi dersin?
Becerir, becerir ya. Şevket yapar. Biraz öyle saf, hani salak bir görünüm vardır ama yapar yani. Bir deneyelim.
Hayda. Bu ne ya? Hale. Canım. Açar mısın kapıyı?
Hayırdır Ünsal, istifa mı ettin?
Karıcığım ya. Yapma ne olur. İstifa etsem nasıl geçiniriz? Hiç düşündün mü? Dedenin parasına tamah edecek değilim herhalde. Ya azıcık mantıklı ol.
Allah Allah, bana mantıklı ol diyorsun. Yani sürekli böyle abuk subuk adamların peşinde dolanıp duran ben miyim? Unuttun galiba.
Hayatım, işim bu benim.
İşin, öyle mi? Emniyette yüzlerce polis var. Sabahtan akşama kadar yok kertenkele, yok kara Faruk diye senden başka dolanıp duran var mı acaba?
Yemin ediyorum ikisinin de adını bir daha bu evde ağzıma almayacağım.
Kusura bakma kocacığım, çok duydum ben bunları.
Ya niye inanmıyorsun ya? Vallahi bak aklım başıma geldi. Hadi aç kapıyı.
Yemezler Ünsal, benim karnım tok bu laflara. Giremezsin, almıyorum seni içeri.
Tamam. Girmeyeyim içeri. O zaman sen dışarı çık. Ha? Güzel bir yere yemeğe götüreyim seni. Ne dersin?
Sen mesai saatinde beni yemeğe götüreceksin.
Evet. Hem de İstanbul'un en şık mekanına götüreceğim seni.
Allah Allah.
Hmm. Hadi.
Abi! Abi!
Ne var lan?
İnanmayacaksın neler oldu neler.
Neye inanmayayım lan? Ne oldu?
Hani bu Ekrem denen lavuğu araştırmamı istemiştin ya benden.
Ee?
Araştırdım abi. Adam gayrimenkul zengini çıktı abi.
Bana ne lan?
Senin bu Şişli'de yaptırdığın A V M var ya.
Lan Namık, Namık. Kıracağım ağzındaki dişleri, öyle anlatacaksın her şeyi bana ha. Anlat şunu hızlı be!
Adam orayı satın almak için talip olmuş abi.
Bak sen şu işe.
Gel abi yardım et. Ekrem'e mi gidiyoruz abi?
Zehra'nın ofisine.
Ben anlamadım şimdi. Biz Ekrem'den yürümeyecek miydik aga?
Aga mı? Ne agası lan? Yani
Abi demek için şey yapmıştım ama ben onu şey oldu o.
o iş sonra. Sen şimdi yürü mahalleye git. Ben müstakbel yengeni bir ziyaret edeceğim.
Zehracığım ne oldu? Meraktan çatlayacağım.
Ay Selin sorma. Saçma sapan bir sürü şey oldu.
Ziya Hoca değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
Evden çıkarken seni sordu. Yani işe gitti dedim ama inanmadı galiba.
İnanmamış canım. Beni aradı.
Hı.
Yalan söylediğimi anlayınca soluğu kafede aldı.
Ne kafesi?
Semih'in bana sürprizi neymiş? Lisede kahve içtiğimiz kafeye götürdü beni.
Ee sonra?
Sonrası yok. Bir şey olmadı. Tatlıya bağlandı.
Yok Zehra, bu Ziya Hoca var ya, kesin sana abayı yaktı. Ya yoksa durup dururken niye gelsin kafeye?
Ne alakası var senin, saçmalama. Niye bana abayı yaksın? Adam kendi itibarı için yapıyor.
Zehracığım yani zekisin, güzelsin, akıllısın. Ha niye abayı yakmayacak ki? Baksana Semih bile yani geldiğinden beri ağzının içine düştü.
Selin, sen Semih'ten mi hoşlanıyorsun?
Yani Allah için hoş çocuk.
Hmm. Yapayım mı aranızı?
Ay aman Zehra bak, bak sakın bir şey söyleme vallahi küserim.
Küsme küsme minnoş, kıyamam ben sana.
Kızlar.
Aa.
Ne kaynatıyorsunuz bakalım böyle?
Ay yengecim bu ne güzel sürpriz. Hoş geldin, sen gelmezdin buralara.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Alışverişe gittim. Arabayı park edecek yer bulamayınca senin ofise park edeyim dedim. Hem de seni görmek istedim.
Çok iyi yaptın. Gel lütfen bir kahve ikram edelim.
Ah. Vallahi iyi olur. Daha bugün kahvemi içmedim.
Ben hazırım. Zehra daha gelmedi mi?
Ee, geliyormuş dedeciğim.
Geliyormuş. Şunu bir arasana, geç kalacağız.
Aa Melis arıyor. Efendim Melis'ciğim.
Ah Zehra, ee, dedem seni soruyor. Doktor kontrolünüz vardı ya. Unuttun mu yoksa?
Hiç unutur muyum? Geliyorum hemen.
Zehracığım ne oldu?
Dedemi kontrole götürecektik. Arabanın anahtarlarını verir misin?
Ee, canım ben arabayla gelmedim ki taksiye bindim.
Aa, ben seni bırakayım Zehracığım.
Yengecim çok makbule geçer.
Hadi hadi acele edelim.